Mortis, bringer of doom! I am a creature of the night. Your soul is mine! I believe you got pwned. Time to rest. Ha ha ha! You have been bested!
O snipe'la kasıyor diyen arkadaşa da gelsin, savaş topunda hemen temizlemeden birinci yaptık.
Kanka nereye gidiyorsun? Oğlum gol atma lan. Sakın gol atayım deme. Hayır hayır. Vurma. Vurma lan vurma. <laughs> Vurma sana lan. Bir de yıldız oyuncu seçilmişim.
I like trees. I like trees.
Watch out, here I come. Too pretty for pain. Watch out, here I come. Too pretty for pain.
Pedals to the metal! Time to take care of the weeds. Pedals to the metal! Time to take care of the weeds.
Let's get scrappy! My tools ain't for fools! Let's get scrappy! My tools ain't for fools!
Ama ben hediye vermek istedim ve verdim de. Öp lan elimi. Bayramda önceden öp. Elini alnına götüreceksin ama. Lan alnına götür ha.
Tamam dedeciğim.
Tamam, 1 lira al şuradan. Al. Abinin elini. Aferin.
Take the L.
Magic.
Baby, bye bye.
Uncle Lou needs a rest.
Bombanın patlamasına ne kadar kaldı? 31 saniye. <laughs> Oğlum güldürme ya, ciddi bir mesele bu. Oğlum ciddi söylüyorum lan. <laughs> Ne? Nasıl?
Bir dakika kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüş.
Obviamente en.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call it mental freeze. When these people talk too much, put that in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean.
Грата. Стреляй. Убегаешь. Смотришь. Грата. Onu al yeni gönder. Pırr, kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Pırr. Alkol bir yanda, kurusu elimde.
Slip and slide. Your soul is mine. I'm Frostalicious. Blueberry twirl. I believe you got boned. Slip and slide. Your soul is mine.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine, but I am here to stay. Won't look away. Storm is coming, so you best start running.
Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü.
I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home.
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak? Ha? Bak. Aa çok seviyorum abi ver. Ha, o zaman git bakkaldan al.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen taş bile beni öldürebilir.